İnsanlık tarihi sürekli bir gelişim ve ilerleme sürecinde. Sürekliliği etkin kılan ise değişime nasıl adapte olacağımız yönündeki çözüm arayışlarımız. Doğal olarak değişimler yeniden yapılanmayı gerektirir. Yapay zeka ve blok zincir gibi teknolojik mimariler ise insanlık yararına verinin hem yapısal hem de anlamsal değişimine öncülük eden çözüm arayışlarıdır. Mevcut dijital sistemlerimiz belirli bir merkezi otoriteye güvenmeye dayanmaktadır. Öyle ki tüm çevrimiçi işlemlerde bize gerçeği söyleyecek bu otorite, e-postanın teslim edildiğini bildiren bir servis sağlayıcısı, dijital sertifikanın güvenilir olduğunu söyleyen bir yetkili, gönderilerimizin yalnızca arkadaşlarımızla paylaşıldığını söyleyen bir sosyal ağ platformu ya da paramızın karşı tarafa güvenilir bir şekilde iletildiğini söyleyen bir banka olabilir. Blok zincir ise bunun aksine dağıtık bir ağ sistemiyle gelen dağıtık otoriteyi temsil etmektedir. Blok zinciri teknolojik tanımlamalarıyla anlamaya çalışmak pek de kolay olmayabilir. Çünkü blok zincir tek bir teknolojiden ziyade birçok teknoloji ve konseptten faydalanan bir veri işleme modelidir. Dolayısıyla blok zincirin ne olduğuna hem teknik hem de sosyal faydaları açısından bakmak daha doğru bir yaklaşım olacaktır. Teknik açıdan bakacak olursak blok zincir, protokol, ağ ve uygulama katmanları ile dağıtık defter teknolojilerinin bir alt kümesidir diyebiliriz. Blok zincir dağıtık bir veri tabanı veya katılan taraflarla gerçekleştirilen tüm işlemlerin halka açık bir muhasebe defteri olarak tanımlanabilir. Bu büyük muhasebe defterindeki her işlem sistemdeki katılımcıların oy çokluğu ile doğrulanır ve bilgiler bir kez kayıt olduktan sonra değiştirilemeyecek ya da silinemeyecek mekanizmalarla kuvvetlendirilir. Bu sebeple blok zincir sistemi işlemlerin güvenilirliğinin ağdaki paydaşlar tarafından doğrulandığı dağıtık, şeffaf, değiştirilemez ve güvenli bir veri yapısıdır diyebiliriz. Tüm bunların bize sosyal açıdan ne sağlayacağına bakacak olursak, blok zincir dünya genelinde herkesin dijital para sistemine katılımını sağlayabilir. Bireylerin kişisel verileri üzerindeki kontrolünü güçlendirebilir. Bununla beraber mahremiyet ve güven problemlerinin giderilmesiyle üretkenliğe, esnekliğe, şeffaflığa, dijital güvenliğe, bütünsel rekabete ve çok paydaşlı işbirliğine katkıda bulunma potansiyeline sahiptir. Birçoğumuzun algısında Bitcoin ile özdeşleşmiş olan blok zincir aslında kripto para kullanımından çok daha fazlasıdır. Blok zincir teknolojileri eğitimden sağlığa, tarımdan hukuka birçok potansiyel uygulama alanına sahiptir. Günümüzde en çok ihtiyaç duyulabilecek blok zincir uygulama alanları ise aracısız otonom bir uzlaşma zemini ile sınır ötesi veri akışını destekleyecek sistemler olabilir. Ki bu da yeni gelişen dijital ekonomi fırsatlarını yakalamaya imkan verecektir. Bu anlamda kamu ve özel sektörde değer yaratma ve güvenli işlem yapma yollarının blok zincir tarafından sağlanabilecek daha hızlı, daha ucuz ve daha güvenilir mekanizmalarla iyileştirilmesi beklenebilir. Yani blok zincir vaat ettiği teknik kolaylaştırıcı yapılar ile kurumlarda güveni ve sürdürülebilir kalkınma hedeflerini teşvik edebilir.
Bu videomuzda blok zincir teknolojisini basitçe anlatmaya çalıştık. Blok zincir güvenlik mekanizmalarını ele alacağımız ikinci videoda görüşmek üzere.